Ne?
İçeri telefon sok. De ki abi YouTube Hello.
<laughs> Hello.
Arkadaşlar merhaba. Telefonun kaç lan senin? Kocaman. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte korku evine gidiyoruz.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çıtır korku evine gidiyoruz.
6 citir. Ya ama. <laughs>
Öyle. Kanka.
Ondan sonra da yemek yemeye gideceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bayağıdır video çekmiyordum.
Evet, beni özlediniz mi? Her vlogda
Buna, evet, bunu özlediniz mi? Bu arada bakın ne yaptım.
görünüyorum.
Aa, gördün mü? Gördün değil mi? Değil mi? <laughs> Evet, Nisa da burada. Arkadaşlar Nisa'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Kanka ben de YouTube açsam bana abone olur musunuz?
<laughs> Evet, öyle aldı. Olurlar. Değil mi?
Olursanız açacağım.
Olursanız açacak.
Kanka o da ünlü de.
Bu vloglar kimin sayesinde izleniyor biliyor musun?
Arkadaşlar.
Kimin?
Kanka ben her gün izliyorum.
Benim. Hazal'ın. Kesinlikle Hazal'ın sayesinde.
Tüm yemek yerken izlediğim tek vloglar senin olabilir.
Gerçekten mi?
Evet.
Doğruya doğru söyle.
Kanka yemin ederim şu Nehir'in doğum günü vlogunu sürekli izliyorum.
<laughs> O bu arada editi de iyiydi onun.
O çok iyiydi amına koyayım.
Editi de iyiydi, evet.
Gün de iyiydi yani.
Çok iyiydi. Önüne bak, önüne bak.
Neyse bu kadar da. Tamam baktım kanka, sakin ol.
O kaç yılında
Mal belki doğum günüydü amına koyayım.
Kanka kaç? Ne zaman o?
O 2 sene önceki.
Abi şey çok komikti
Aynen bu sene değil geçen sene.
Hı hı.
ama yorumlardaki kızın ağzını kokuyor niye bir şey?
Anne kokuyor. <laughs> Nehir ona patlamıştım. Neyse arkadaşlar şimdi kapatıyorum tekrardan. Bye. Arkadaşlar bir tık yağmura kaldık. Bunu ben sana hiç çektim mi YouTube videosu?
Hayır.
Çekmedim, bu ilk.
Evet.
<gasps> Oo canım evet. Arkadaşlar bu da Kardelen.
YouTube videosunun yeni yüzü.
Evet, yeni yüzü. <laughs> Bu zaten Nisa arkadaşlar. Bunu artık yani alışın şu elemana. Şuradaki şu salak senelerdir zaten yani. Bu saçını siyah boyadı bu arada. İyice batı. Aa! Aa!
Sen benim görüntümü alınca ben izin aldın mı? He, izin aldın mı benden? Seni telif edeceğim.
Ö- Özür dilerim arkadaşım, özür dilerim.
Ay küfürlerimi biplersin.
Arkadaşlar ya çok o kadar açım ki bu arada.
Küfürlerime bip koy, tamam.
Tamam acıktım, tekrar acıktım. Normalde aç değilim ama acıktım.
Ay, arkadaşlar ben hiçbir şey yemedim. Ay niye bu kadar çirkin gözüküyorum?
Kanka telefonunu kime versem ya?
Uyandım ve direkt geldim.
Ver bana, çantamı atarım. Öpüyor mu? Yeah. Geldik. Geldik. Ne düşünüyorsunuz?
Gamze'ye yollamayı düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Birinin seçinden yerse Gamze'ye yollayacağım.
Ne düşünüyorsun Nisa?
Hiçbir şey düşünmüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Enes Batur.
Ne düşünüyorsun? Aa, o kadar alakasız cevaplarınız var ki.
Al bak şimdi. Üç bana bak bana
Manifest.
<laughs> Ben
bak.
Az bana çevir.
hiçbir şey düşünmüyorum.
3 defa çirk atın, elini.
Evet. <laughs>
Hayır, cadı vardı.
Ben çok şey bakıyorum sonra.
Bence oturup bekleyelim.
Ne düşün? Biz şimdi geldik.
Ben hep böyle yapıyorum, niye böyle yapıyorum sen görünce bilmiyorum kanka, hiçbir şey yapasam.
Evet sen niye böyle? Arkadaşlar geldik, Nehir'le şey de şu an tuvalete gidiyorlar.
Kanka ben de mi YouTube'a? Ay saçıma bak.
Evet bence de mesela YouTube'a başla, devam et.
Başlasam mı? Arkadaşlar başlamamı istiyorsanız 10.000 like.
Ben başladım her sebebi link atacağım, izleyin.
10.000 like. <laughs> Evet duydunuz.
Sen de mi açtın?
Hayır ya, kuzenim açtı videoda full ben varım.
He. Abone olalım arkadaşlar, abone olun.
Saçım şu an hangi renk gözüküyor kanka? Bok rengi.
Hayır kanka bak.
Turuncu.
Kanka hayır, çok güzel duruyor bu arada.
Kanka boyatacağım ben.
Hangi renge?
Şunu diyorum.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben seçilirsem eğer bana birini seç derlerse bunu seçebileceğim ya bunu seçeceğim ya da Nehir'i seçeceğim ki görsün.
Kanka beni seçiyorsun beni.
<laughs> İşte korkacağını bildiğim için seçeceğim.
Beni seçme.
Bu arada küpelerimizi falan çıkarmak zorunda kaldık.
Evet benim zaten yoktu.
Benim vardı.
Kolyem falan da yoktu.
Benim o da var. Her Ne oldu?
Benim
Arkadaşlar bu tuvaletini edemedi. Nehir çığırırken tuvaletini edersen çok gülerim.
Kovayla su dökerdim de senin.
Ama bu arada bir şey diyeceğim.
Bitince gelelim.
Ben bu videoyu çekiyorum falan da kamera kaydı alamayacakmışız.
Saçım ne kadar kötü. Niye?
15 gün sonra geliyormuş. Ben bu videoyu 15...
Tüm günümüzü vlog edersin şu an.
Tamam, tüm günümüz vlog.
Onu sonrasında paylaş.
Arkadaşlar Nisa ayılıp bayılmasın diye ona çikolatayla su almaya geldik.
Evet arkadaşlar böyle. Çünkü kahvaltı falan yapmadım yani.
Evet. Ve biz okey'e gitmeyi düşünüyoruz.
Ve şöyle bir şey de var. Hemen şeyler gelmeyecek, görüntüler falan. Korkarım diye.
Evet ya, onu o yüzden koyamayabilirim. O yüzden bu günlük vlog gibi bir şey oldu.
Arkadaşlar bakar mısınız?
<laughs> Smile.
O bir ihtimal. Evet.
Evet, sana da yapalım mı?
Yok.
Niye?
Teşekkürler.
<laughs>
Kimin çantasını atayım? Ece aç çantasını. Kanka şeyin çantası nerede?
Arkadaşlar biz öldük öldük dirildik. Bu arada kamera kaydı olursa alalım. Alayım.
Yalan, ben öyle böyle dirilme.
Evet, dirildi bu arada, o da korktu. Ama en çok korkan tamam bendim bu arada.
Sen. Çünkü sana oynadılar, çok doğaldı.
Kanka evet, bu arada bana oynadılar.
Gamze yerlerde sürünüyordu en son.
Kanka yanlışlıkla ne oldu biliyor musun?
Adam tekme yapıştırdım.
Ananı sikeyim dedim, kimin anası? <laughs> Zübeyde.
Kimin anası değil, kimin annesi.
Annesi. Çok komikti. En korkusuzu da bu diyebiliriz bu arada.
Ben en çok diyorum şeyde Ecem dedi. Ne bu oğlum ya?
Bu ikinizdiniz.
Kanka Hazal da çok korktu bu arada.
Kanka biz ikimiz girsek
Kim?
Hazal.
Hazal da korktu evet.
aşırı korktu.
Ya ben korkma.
Ya aynen kanka.
Dibime geldiğinde korkmadım ama o odaya giriş anı beni çok korkuttu.
Kanka Hazal önünde kim varsa onun belini böyle
Evet.
Evet.
O yüzden ama
O yüzden korkmadım.
Kardelen çok komik. Kardelen'in ayağına şey yapıyor, tamam mı? Ben o sıra adamın kafasını seviyorum. <laughs> Evet.
Kanka adam bacağımı şöyle şöyle dokunuyor, yapma ya.
Ben o sıra görüyorum.
Yok bana sordu bir kere basayım mı dedi. Yok abi dedim, basma dedim.
<laughs> Çok komik. Ben de şey oldu.
Of ya. Elektroşok kardelen falan alırlar.
Kapıyı kapattım. Tamam mı? Kapıyı kapattım. Adam gitti sandım. Meğerse adam oradaymış. Ben boş kapıyı kapatmışım. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Ne yiyeceksin?
Yemek bekliyoruz. Evet, evet. Abi bu dünyadan habersiz.
Nasıl ağladım Testo Taylan, nasıl ağladım?
Çok komikti ya. Of.
Bir de niye üçümüz abi? Niye üçümüz?
Değil mi, değil mi? <laughs> Arkadaşlar evet, şimdi biz yemek yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, Gamze size video çekmek istemiyormuş.
Hayır, üşeniyorum sadece.
Üşeniyormuş. Al sen çek dedi bana.
Al sen çek.
Saçlarım güzel olmuş değil mi? Teşekkür ederim.
<laughs> Tabii ki.
Arkadaşlar perçem yaptırdım.
Buraya gireceğiz.
Bu arada geliyorum.
Gel.
Gamze'yi çok seviyorum. Gamze'yi takip edin. Beğenin. Abone olun bir de. Öyle yani.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Luna Park'a gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Onu çeksene kanka.
Çek kanka.
Ranger.
Ranger'a binersek çekeceğim bu sefer. Tutabiliyorum çünkü.
Kanka veya ikimiz böyle tutalım.
Evet, elimde şu an. Tutuyorum çünkü elimde şu an. Biz bindik. Ama en öne bindik.
Evet arkadaşlar.
Ve Nisa fark eder, şurada şey var.
Göstersene.
Çok sıkıntılıyız şu an.
Kanka bir şey diyeceğim. Telefonu tutabilecek misin?
Tutarım kanka, ne olacak la? Bir şey olmaz.
Ben sıkıştırmaya çalışıyorum olmuyor ya.
Ay olur mu bir şey? Yok, olmaz.
Kanka inşallah. Ama benim telefon bayağı sağlamdır şu an.
Sağlam değil mi?
Bayağı.
Eminsin. Bayağı sağlam.
Sıkı kanka.
Arkadaşlar çok gerginiz.
Ayağım kanka bir şey, telefonumda bir şey olmaz da.
Yok be, sen sıkı tut. Ben zaten sıkı tutarım.
İnşallah.
Çok gerici. Başladığı zaman açacağım.
Kanka alttan çok çekme.
Bakayım. Tamam. Şu an iyi, iyi. <laughs> Kanka, ha kilitlenmiş. Ay çok korktum.
Ben de korktum.
<laughs> Nisa. <laughs> Yalnız bu sefer kayacağım gibi hissediyorum Nisa. <laughs> Aa! Kanka bu niye böyle oldu bu sefer? Kanka bilmiyorum. Kanka kanka. Ay kanka bu çok kötü bu seferinki.
Oğlum uçuyoruz.
Ay ay ay. Arkadaşlar.
Beynim gitti ama.
Kanka sanki bu sefer. Kanka bence burada olmamamız lazım bizim.
Değil Allah'tan gelmedi kanka.
Ay ay. Kanka Ay sıçacağım kanka. Korkuyorum. Ben de korkuyorum. Kanka beynim gitti. Kanka. Arkadaşlar durun, arkayı da çekeceğim. Ay ay ay.
Oğlum iyi tutuyor mu?
Hello. Ne düşünüyorsun?
Düşünemiyorum şu anda.
Arkadaşlar biz az önce kaldık gibi bir şey oldu ve çok korktuk.
Tam o dakikaları.
Korkutucuydu. <laughs> Nisa'ya diyorum ki Nisa kaldık. Hayır kanka kalmadık. <laughs>
Kanka beynim gitti lan.
Vallahi şimdi gondola biniyoruz.
Evet, gondola biniyoruz.
Apatı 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 apatı. Yan çek yan. Yan yan. Aha aha. Oradan da göremez herhalde.
Bir daha yapalım, yan çekeyim.
Apatı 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 apatı. Haydi. Böyle çekeceğim. Ayağa kalkabiliyor musun? Bunlar flash yandı. Bunlar TikTok çıkıyor. Biz Nisa'yla oturuyoruz. Nisa ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kanka.
İki kişiyiz. Yanımda Batu var.
Ben bilmiyorum şu an.
Ben de bilmiyorum kanka, bu kadarını biliyorum.
Ay çok midem bulanıyor ya.
Bunlar şey yapıyor.
Ranger'dan dolayı. Ranger artı gondol.
Arkadaşlar evet. Evet biz Ranger'a falan bindik. Çok miydi?
Ben şu an gözüküyor muyum?
Gözüküyorsun. 05'teyiz çünkü. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz büyük ihtimalle.
Kanka sen içer mi?
Yok ya. Ama belki Türk kahvesi içerim.
Zaten
Türk kahvesi. O da niye fal baktırmak için?
arkadaşlar hem hamburger yedi hem Ranger'a bindi, ardından bak 5 dakika geçti geçmedi gondola bindi, şimdi Türk kahvesi diyor.
Hı hı. Hem gondola bindik.
Ve burada TikTok videosu çekti.
Ne dersin? Çok. Senin miden çok bulanmış kanka, ondan dolayı.
Kanka ben inanamıyorum şu an senin midene.
Ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Var takılıyoruz her gün bu civar. Her tarafta.
Tekrardan hadi. Açın kollarınızı. Kanka kimse gelirse kollarınızı açık istediğine kadar.
Arkadaşlar ben videoyu başlatmayı unuttum ama biz şu an düğüne gidiyoruz.
Nasıl ağladın?
Düğüne gidiyoruz. Düğüne gidiyoruz.
Düğüne gidiyoruz.
Biz düğüne
Manifest.
Düğüne gidiyoruz.
gidiyoruz. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Manifest, manifest, manifest.
Düğüne.
Arkadaşlar bu da şoförümüz.
Yapıyorum tasarımla manifest.
<laughs>
Keş, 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 manifest.
Arkadaşlar üçüncü pastası. Dördüncü de orada bekliyor.
Harbiden bunu.
Ya biz niye böyle
Damat Bey'in halasından bir miktar para diyoruz. Damat Bey'in çocukluk arkadaşından, okul arkadaşından bir altın diyoruz. Damat Bey'in halasından 5 TL.
Perşembe günü vlog çekeceğiz. Perşembe günü Perşembe'ye gideceğiz.
Telefonu almadı.
Kanka sırf şey denemek için Perşembe Allah aşkına ben alayım oturun için.
Hasan Özdemir ve Özcan Özdemir Beylere teşekkür ediyoruz. Bir adet zarf. Emrah Aktaş ve sevgili yeğenim Ebru Hanım'dan bir adet zarf diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Olmaz. Ben istemem.
Erik Yayla yeğenimizden ve Hüseyin Bey kardeşimizden bir adet zarf diyoruz. Sağ olsunlar. Allah razı olsun.